Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Akrep Burcu'nun niyetine Aralık ayı açılımı yapacağım. Sevgili dostlarım, yükseleni ve ay burcu Akrep olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz çok şükür. Arkadaşlar burada koskocaman bir koç var burada. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Görebilecek misiniz ama e, bir koçun gelmesi, boynuzları falan o kadar net çıkmış, kocaman bir koçun olması e, zenginliği gösterir. Rabbim hangi alanda zenginlik istiyorsanız sizlere onu yaşatsın, onu göstersin. Zenginlikten bahsediyor. Ruhen doygunluğa ulaşmak, anlaşılamamak gibi bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz sevgili akrepler. Kendimi ifade etmeye çalışıyorum ama siz anlamak istememekte ısrar ediyorsunuz e, diye birilerine hayıflanabilir, birilerine kızabilirsiniz, öfke barındırabilirsiniz içinizde, yüreğinizde. Bunları şöyle bir kenara bırakalım. Burada devamlı perde açıyorsunuz. Perdeleri açıyor olmanız bize nasibinizi, rızkınızı görmüyor olabilirsiniz. Bir perde gerilmiş de sanki önünüze olanı, biteni, olacağı bitecek hakkında fikrinizin olmadığını, bir şeylerin önünün kapalı olduğunu, fakat perdeleri açmayla birlikte inşallah hayatınıza yeni bir dönemi, yeni bir sahne almak gibi diyelim biz bunu aslında. Yeni bir oluşumun içinde bulunacağınızı gösteriyor bize. Çok af buyurun, burada küçük abdestinizi yapıyorsunuz. Çok affedersiniz, çişinizi yapar gibi. Bu da üzerinizdeki negatif enerjilerin gitmesini gösterir. Enerjisel olarak kendimi iyi hissetmiyorum bu aralar diyebilirsiniz kendi kendinize. Böyle bir şeylerden bir hissiyat gelebilir, bir ağırlık gelebilir üzerinizde falan. Kötü enerjilerin barınması gibi diyelim biz buna. İşte burada küçük abdestinizi yapmanız üzerinizdeki büyü, nazar, kötü göz, blokaj ne varsa bunu kaldıracağınız anlamına gelir. Onu da söylemek istiyorum. Elinizde bir çivi var ve bir çekiç var arkadaşlar. Duvara bir şey asmak gibi, bir yeri sağlamlaştırmak gibi. Çiviyi ne yaparız? Bir şeyleri çakmakta tabii ki kullanırız. İşte burada sağlam olmayan, Gevşek giden bazı işlerinizin şöyle bir toparlanması diyelim biz inşallah buna. Böyle bir toparlayacaksınız, sağlamlaştıracaksınız. Karadenizlilerin dediği gibi kavileştireceksiniz. Annem öyle derdi. Kavileştirmekten bahsediyor falınız bize. Ayı çıkmış, ayı güç, kuvvet, iktidardır. Devlet kapısındaki işinizde güçlenmeyi gösterir. Belki de eğitiminizle alakalı, sağlığınızla alakalı, belki yapacağınız işlerle alakalı, belki ihaleler gibi gibi devletle alakalı işlerinizde büyük bir kişiden de destek alacağınızı bize gösterir. Ayının çıkmış olması benzetiyoruz tabii ki. Bunu da belirtelim. Ve burada anahtar çıkmış. Anahtar tepe üstü gelmiş. Bir işiniz var anahtarla ama baştan sıkıntılı, sonu güzel gider inşallah. Onu söyleyeyim. Başı azıcık sıkıntılı gibi, sonu güzel. Onu gösteriyor bize. Bir de burada arkadaşlar kollarınızı kaldırmış oyun oynuyorsunuz. Zevkle, neşeyle, yaşama tutunmak gibi diyelim biz buna. Yaşama tutunacağız. Bir yerlerinden tutarız biz, kolundan, bacağından böyle bir tutarız, hayata tutunuruz diye düşünüyorum. Ve birine ben bu kadar el uzattım, bu kadar sevgi gösteriyorum, saygı gösterdim fakat beni yüzüstü koyarak arkasını döndü ve gitti der gibisiniz. Birisi arkasını dönüp gidiyor çünkü burada. Bu illa sevgili anlamında da olmaz. Belki bir kardeşiniz, belki bir can dostunuz, arkadaşlığınız vardı. Böyle bir durumda olabilir tabii ki. Belki de ilişkinizde arkasını dönüp giden birisinden bahsediyor. Gidiyor ama arkasından da öyle bir ağzınızı açmış, avazınız çıktığı kadar bağırıp ağlıyorsunuz. Seviniyorum deseniz de içinizin kan ağladığı belli. Ah ediyorsunuz, belki beddua ediyorsunuz, bilemeyeceğim ama burada ne yaparsanız yapın giden kişi dönüp dolaşıp sizin ayağınıza kadar geri gelecek. Boş yere kendinizi üzüp e, bu bağlamda e, sorun çıkarmayın kendi hayatınızda. Güzel şeyler olacak Rabbimin izniyle. Onu gösteriyor bize. Elinizde bir uçurtmanın olması, içimdeki çocuğu öldürmedim der gibisiniz. Hayallerim var, ümitlerim var, beklediklerim var, beklentilerim var. Neden bunlar yaşamıma gelmesin? Yaşamımda neden e, hayat gailesiyle hep bocalıyım? Neden zorlanayım? Ben içimdeki çocuğu canlandırıyorum der gibisiniz. Uçurtma hayal ettiklerinizi, uçurtmanın ipinin sizin elinizde olması çok güzel. E, hayallerimi ve ümitlerimi şöyle bir elime toparlıyorum. Elimin ayasıyla şöyle bir toparlıyorum der gibisiniz. Ve burada bir de arkadaşlar karşılıklı biriyle konuşurken çok güzel, sohbet güzel, konuşma güzel, okey, harika. Ama bir şeylerden irite olabilirsiniz.
Hani iyi niyetli oturmuşsunuzdur belki masaya ama bir şeyler sizi rahatsız edebilir. E, ters tepebilir. Güzel duygularınızla gitmiş olabilirsiniz ama karşıdaki kişinin hal ve hareketleri sizi irite edebilir. Bu anlamda söylüyorum. Sizi e, negatif enerjiye sürükleyecek, enerjinizi düşürecek, dibe çöküşünüzü sağlayan kişilerle lütfen aynı masada bile oturmayın bu aralar. Sevgili e, Akrep, Aralık ayı açılımı yapıyorum sizin için. Aralık gelecek yılın bir fragmanı gibi diyelim. E, hayatınızda büyük değişimler ve dönüşümleri yaşayacağınız bir e, ay tabii ki sizin açınızdan. Ve burada masaya yatırılmış bir sürü dosya kağıtları var, dosyalar var önünüzde. Mahkemelik işleriniz mi var, müracaatlarınız mı var, tapular mı, satışlar mı? Ne var ki e, elinizin önünde böyle masanın üzerinde bir sürü dosya kağıdı. Belki de hayatınızı şöyle bir gözler önüne sereceksiniz. Nerede hata yaptım, nerede doğru şeyler oldu? Şöyle bir hayatınızı gözden geçireceksiniz. Bunu da yapmamız gerekiyor yani. İlla akrep olmaya gerek yok. Ve burada bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, bir yüzük var. Yüzük ortada kalmış. Yüzüğün yeri belli değil, yurdu belli değil. Hangi parmağa takılacak belli değil. Yüzük işiniz var ise bir ertelenme olabilir. Ee, beklediğiniz bir yüzük vardır, söz vardır, nişan vardır, evlilik vardır. Bu konularla eğer alakalı birileri tarafından e, sekteye uğratılıyorsa işiniz, gücünüz, bu konuyu da çözeceksiniz. Yeni yıla sevdiğinizle, e, sevdiklerinizle girmeyi başaracaksınız sonunda. Bir şeyleri düzene koyacaksınız. Çünkü orta yerde kalmış bir yüzük var, ne olacağı belli değil. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi sizin niyetinize bakıyorum tabii ki sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olan arkadaşlar. Sevgili dostlarım, videolarımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir arkadaşınıza dahi gönderseniz benim için çok çok önemli, kıymetli, onu belirtmek istiyorum. Ee, ve burada bir tank çıkmış. Askeriye ile alakalı belki işiniz gücünüz olabilir. Askere giden, askerden gelen torun olur, evlat olur, e, samimi dost olur. Bilemiyorum. Bir de kirpikleriniz o kadar güzel çıkmış ki kö-, e, kirpikler gözümüzü korumaya, e, korumasında faydalıdır biliyorsunuz. Bu yüzden kirpiklerimiz vardır. Gördüklerinize inanamayacaksınız. E, korunup kollanan bir tarafınız var arkadaşlar. Bu kadar söyleyeyim. Sanki resmen korunup kollanıyorsunuz. Kötülüklerden, kötü insanlardan, kötü enerjilerden. Burada gözünüzü kapatmışsınız. Ben artık gözümü kapatıyorum. Görmezden geliyorum bazı şeyleri diyeceksiniz. Görmezden geleceksiniz. Ve burada almış bir küreyi yeri toprakla oynuyorsunuz. Toprak verimlidir, anaçtır. Ee, Ve yeniden beslenip büyümeyi anlatır, gelişmeyi anlatır, ekini biçmeyi anlatır, nasiplenmeyi anlatır aslında bize kürek. Ee, ve burada inşallah e, bir şeyleri yapılandıracaksınız, düzene sokacaksınız. Aralık ayı şöyle bir e, eskileri defterden silme, yeni defterleri açma zamanınız, yeni ekinleri ekme, yeni ekinleri de biçme zamanına geçeceğiz tabii ki. İnşallah güzel şeyler olsun. Rabbimin izniyle tabii ki. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bize, evet sevgili akrepler ne söyleyecek? Sizin niyetinize bakıyorum. Niyetinizi tutun, dileğinizi dileyin bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. İçinizdeki çocuk hiç durmuyor maşallah. Herkesin böyle olmasını isterim tabii ki. İçinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine dikkat edin. Geçmişte yaptığınız hatasıyla, sevabıyla bir yaşamınız var. Şimdi bunu geleceğe taşırsak iyi olmayan taraflarını tabii ki sıkıntı oluşur. İçimizdeki çocuk da ölür gider. O yüzden lütfen iletişim kurmak, konuşmak. Bakın iletişim kartımız çıktı, okuyabilirsiniz. E, iletişim kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Lütfen gel konuşalım, gel anlaşalım, orta yolu bulalım diyebilirsiniz. Kalpten gelen bir mesaj var ifade edilmeye çalışılan. Karşınızdaki insanlar ne kadar anlar, ne kadar anlamaz bilemiyorum ama söylediklerinize dikkat edin lütfen. Muhakeme yeteneğinizi geliştirin. Kendinizi de muhakeme etmeyi unutmayın. Bizim de hatalarımız olabilir tabii ki. Ve burada her şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka harika seçenekler, seçenekler olduğunu da lütfen kabul etmelisiniz. Bir şeyleri kabul etmek lazım. Yani sadece körü körüne bir yere takılmamak lazım diye düşünüyorum. Önünüze öyle kapılar açılacak. Kapının sonunda ışık olduğu gibi bir de su var, havuz var. Bu çok güzel bir durum. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanmalısınız. Sadece bu sabit fikirlilikten kendimizi alıkoymalıyız. Her zaman bizim dediğimiz de olmaz. Her zaman karşı tarafın dediği de olmaz tabii ki. Ve burada hızla tezahür edecek olaylar var. Hayalleriniz, hedefleriniz gerçeğe ulaşacak. Sadece odaklanın lütfen. Odaklanmayı unutmayın. Ve burada öyle bağlantılar kuracaksınız ki iş anlamında bağlantılar olabilir.
Arkadaşlık, dostluk babında böyle bir iletişim kurabilirsiniz, bağ kurabilirsiniz. Birine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksiniz. Ona güvenin, onun arkadaşlığı birçok nimeti de yanında getirecektir. Kimde ne var bilemezsiniz. Ön yargılı davranmayın kimseye. Ve burada özünüz o kadar büyülüsünüz ki gittiğiniz yerde dikkat çekiyorsunuz maşallah. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyorsunuz. Büyünüze inanın lütfen. Gittiğiniz yerde herkesi iyileştiriyorsunuz. Önemli olan o enerjiyi kendinize ayırmaktır. Ee, başkalarına heba etmeyin lütfen enerjinizi. Ve burada bekle diyor kartımız. Bekleyelim bakalım. Şu anda bir karar vermek için acele etmeyin. Sizi gerçekten mutlu eden her şey hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirmeyi deneyin. Yalnız kalmak, yalnız düşünmek, bunlar çok güzel duygular. Ee, Allah herkese nasip etsin. Yalnız düşünmek daha farklı oluyor tabii ki. Ve burada kullanılmayan bir potansiyeliniz var. Tutkunuzla ilgili harekete geçmenin ve sihri gerçekleştirmenin zamanı geldi diyor. Bir şeyin zamanı geldi. Yani artık o kapılar açılacak. Vakit bitti, vakit tamam. Ve burada hayrınıza olmayan şeylerden korunuyorsunuz. Enerjiniz çok güzel. Allah'ın izniyle tabii ki. Enerjiniz çok güzel. Ve burada üçüncü gözün açılması gibi diyelim. Hissiyatınız da kuvvetli. E, maneviyatla birlikte birleşince daha da güçlü bir hale geliyor tabii ki. Ee, İnşallah hayrınıza olmayan şeylerden uzak duracaksınız. Ve burada yaşlı birinden kalan bir mirasın başında kişilerin problem yaşaması, bir yerlerden kalacak bir mal, para, mülk e, onu gösteriyor. İnşallah burada paralanır, zengin e, zenginleşirsiniz. Zaten fincanınız ilk zenginlikle açıldı. Ve burada bir de elim kolum bağlı diyorsunuz. Ben aslında yaşamda yol almayı biliyorum. Bir yönde hareket etmeyi de biliyorum. Yani bir şeylere karar vermek istiyorum tabii ki. Yani aklımız, fikrimiz, zikrimiz var tabii ki. Ama burada elim kolum bağlı, gözler bağlı. İşte burada sevgili dostlarım söylemek istediğim ayaklarınız bağlı değil. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Siz eğer bir yerde rızkınızı, nasibinizi, kısmetinizi bulamıyorsanız başka bir yere geçiş enerjinizin değişmesini sağlayacaktır. Bu da çok güzel bir durum bence. Ve burada e, duygulara küstüm diyorsunuz. Öyle bir kırgınlık, öyle bir küskünlük yaşıyorsunuz ki içinizde bazı duygulara küsmek vardır ya, işte aynı böyle bir şey. Biriyle bir küskünlük mü yaşıyorsunuz? İletişimde bir sıkıntı mı var bu ara? Hani ne sizi istiyorum ne sizin duygularınızı istiyorum mu diyorsunuz? Belki Bulunduğunuz yeri terk edip başka bir alanda yaşamak bile istiyorsunuz. Belki farklı bir semt, belki farklı bir şehir, belki farklı bir e, nasıl diyeyim ülkeye gitmek istiyorsunuz. Olur mu? Nasibimi alır mıyım? Güvenebilir miyim? Birilerine güvenmek istiyorum bu anlamda. Belki desteklerini alırsak gidebiliriz, yapabiliriz, tutabiliriz. Güvenebilirsiniz diyor burada. Şimdi herkes tukaka falan değil yani. Herkes e, kötü deyip yaftalamayalım burada. Tabii ki dikkat edeceğiz kime güvendiğimize, kimle yola çıktığımıza. Ve burada e, şöyle söylemek istiyorum. Hani ermek vardır ya, içinizde bazı duygular karma karışıktır da tam böyle kıvama da gelmiştir. Yeter artık, hani tam kıvamına geldi. Bazı şeyler oluştu. Artık bu bazı şeyler oluştu. Ee, içimde ne yapabilirim noktasında bekliyorsunuz. Karar verme noktası diyoruz tabii ki biz buna. Ee, şimdi bütün e, sorunsalları hayatınızdan çıkardıktan sonra kararınız daha net olacak. Kafanızda projeleriniz eksik kalmış bir şeyler var, tamamlanamamış yarım kalışlar diyoruz biz bunlara. Böyle durumlar var. Şimdi akıl almak, fikir almak çok güzel bir şey ama kendi fikriniz doğrultusunda içinizdeki çocuğu öldürmeden ilerlerseniz daha mutlu olacağınıza inanıyorum. Ve burada ve burada e, hafiflemekten bahsediyor. Böyle bir yükten kurtulmak, hafiflenmek, borç, hafiflemek pardon. Borçsa borç, dertse dert, yükse yük. Size ağırlık olan birilerinden kurtulmak gibi diyelim. Her zaman umudum var. Yaşadığım sıkıntılar ne olursa olsun daha iyi bir geleceğe inancım var. Karanlığı aydınlığa çeviririm. Kalbimi Rabbime ve çevremdekilere açarım. Ruhen güçlenirim. Işığı kendime çekerim ve tüm varlığımla parlarım diyorsunuz. Ne kadar güzel bir enerjidir bu tabii ki. Rabbim herkese göstersin. Sevgili dostlarım, Aralık ayı açılımı yaptım sizler için. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Ee, videomu beğenmeyi, takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı bir arkadaşınıza bile gönderseniz benim için çok kıymetli. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Lütfen telefon numaramı yazarak randevu alınız. Ee, WhatsApp'tan mesaj atınız. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.